Merhabalar efendim. ING Türkiye Para Mevzuları'nda bu seferki konumuz hepinizin merak ettiği borsa ve benimle beraber Aslı Sezen var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi de mecburen derslerde anlatıyoruz işte borsa alıcı ile satıcının işte bir araya geldiği bir mezat piyasasıdır vesaire falan diye. Ben böyle anlatınca tabii çok sıkıcı oluyor. En iyisi işin erbabından dinlemek. Borsa nedir? Biz nasıl işlem yapıyoruz buralarda?
Tabii borsa organize bir piyasadır. Hepimizin bildiği ve televizyonlarda gördüğümüz Borsa İstanbul olarak gözüken ama aslında hani 500 üzeri hisse senedinin olduğu, burada hisse senedi derken yani şirketlere aslında ortaklık paylarının olduğu organize bir piyasadır aslında.
Çok sayıda alıcının ve çok sayıda satıcının bulunduğu harika bir piyasadır. Hatta bizim kitaplardaki teorik piyasaya da en yakın olan yerdir bence.
Tabii kesinlikle, kesinlikle aynen öyle.
Adildir en azından borsa. Şimdi çok basit gözüken ama fevkalade önemli bir bilgiyi size soracağım. Biz burada nasıl işlem yapıyoruz?
Tabii.
Heh.
Öncelikle bir hesap açmamız gerekiyor tabii. Bir aracı kurumda, bir banka aracı kurumunda ya da normal bir aracı kurumlarda hesap açmamız gerekiyor. Ardından hisse seçimi yapmamız çok önemli. Burada tabii ki de borsa riskli bir piyasa olduğundan kendi risk algılarımıza göre, ki bunları da ilerleyen videolarımızda aktaracağız.
Hı.
Bunlara göre doğru hisse seçimiyle
Yani sosyal medyadan dalmasın duyduğuyla diyorsunuz kimse yani.
kesinlikle, kesinlikle yani bu tarz konular oldukça hani son zamanlarda özellikle pandeminin de etkisiyle çok gördüğümüz konular.
<laughs>
Kesinlikle doğru seçim hisse senedinde çok önemli. Ardından hisse senetlerinin alınıp satılmasıyla arada oluşan kar ya da zarar.
Kar olacağını umuyoruz ama zarar da olabilir tabii.
Umuyoruz, evet umuyoruz ama tabii zarar da olabiliyor. Dediğim gibi riskli bir piyasa çünkü.
Peki ha riskli dediniz, merak ettim. Ya bu mesela borsa riskli. Tamam kardeşim riskli. Yani riskten hoşlanmıyorsan git o zaman mevduat yatır. Yani bu borsanın neden riskli ya da bu riskin keyfini bize bir tarif edebilir misiniz acaba?
Hı hı. Tabii ki de şimdi burada risk algılarımızı anlamamız için bizim birçok hem mevduat açısından da yapmamız gereken bazı anketlerimiz var aslında.
Hı.
Risk profil anketi, kesinlikle yerindelik anketi gibi.
Kişinin kendisini tanıma anketi.
Bunlarda bizim kendi ne kadar mevduata para yatıracağımız, yani yatırım olarak ne kadar paramızın olduğu, ne kadar süreyle bu hisse senetlerini yatırım yapacağımızın öğrenebileceğimiz ve bunun gibi birçok aslında mesleğimiz, yaşımız, bunlar bizim bütün risk algılarımızı değiştiren doneler aslında.
Hı.
Dolayısıyla da bunlarla beraber kendi risk algımızı algoritmalarla oluşturuyoruz.
Güzel bir şey söylediniz aslında. Ben sanıyorum herhalde yabancılar yapmış bir anket. Yaşlandıkça biraz daha böyle riski az seven Daha az işlem yapan ama aslında tasarruf açısından daha güçlü bireyler varken gençken tasarruf az ama maşallah işlem hacmi açısından, o yüzden bu anketin önemi bu yani, bir herkes bir kendisini tanısın diye sanıyorum.
Tabii, kesinlikle. <laughs> Risk algısı, evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle, kesinlikle dediğiniz gibi Emre Bey. Ama hani risk dediğimiz konu gerçekten önemli ve burada hisse seçimindeki kriterlere de bakmak gerekiyor. Mutlaka iyi bir teknik ve temel analize bakmamız lazım.
Mutlaka.
Güçlü bir sermaye yapısı olan hisse senetleri. Aynı zamanda bunlarda temettü verimliliğine, yani temettü derken hisse senetlerinin kar dağıtımının olduğu ve hani güçlü sermayesi açısından da kesinlikle hani bizi tatmin edebilecek hisse senetlerine yönelmemiz gerekiyor.
Kar dağıtımına vesaire.
Burada birçok aracı kurumların ve birçok gördüğümüz hani çeşitli teknik ve temel analizleri piyasalarda da hani genel anlamda araştırma raporlarını bulabiliriz. Oradan da takip edebiliriz ve kesinlikle bir profesyonele danışmak gerekiyor. Eğer ki finansal okuryazarlığımız yoksa.
Heh, bravo.
Çünkü finansal okuryazarlık birazcık uzmanlık gerektiren bir alan. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki.
%100.
Buradaki konularda da bizim bazı noktalarda hani yatırımcıların kesinlikle hani anlayamadığı noktalar olabiliyor. Çünkü bu böyle bir kere okuyayım da anlayayım şeklinde olan bir şey olmadığı için.
Öyle çok var bizde, futboldan tutun da işte her türlü konuya kadar
Tabii kesin, kesin, kesin. Fakat hani dediğim gibi burada finansal okuryazarlığımız azsa da mutlaka bir profesyonelden destek alıp bu şekilde ilerlemek en doğrusu.
destek almamız.
Burada çünkü bizim oluşturacak riskimizi, zararımızı, karımızı en azından belli bir oranda sabit tutar.
Aslı Sezen'e çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugün ING Türkiye para mevzularında herkesin bildiğini zannettiği, aslında çok fazla kişinin bilmediği borsa konusunu ele aldık ve devam edeceğiz.